Halakal insane allemehul beyan. İnsanı yarattı, ona beyanı öğretti buyurmuştur. Dil, İstiklal Marşı, fakülte dekanımızın konuşmaları, kulüp tanıtım videosu gösterimi, akademik danışmanımızın konuşmaları.
Entum testemirrune hâzihi devrati in entum testemirrune hâzihi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tabi UNESCO tarafından bugün Dünya Arapça Günü olarak ilan edilmiş ve Arapçayı şu anda ki rakamlara göre 422 milyondan fazla insan bizzat günlük hayatlarında konuşmaktalar. Tabi bir kısmı Arap ülkeleri, bir kısmı da Arap olmayan ülkeler tarafından bu Arapça konuşuluyor. Arapça kutsal bir dil. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allahu Teala inna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen buyurduğu gibi biz o Kur'an'ı Arapça indirdik buyuruyor. Bu yönüyle Arapça kutsal bir dildir. Diğer yönüyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en sevgili kulu bu dili konuşmuş, bu dille tebliğini yapmıştır. Aynı zamanda Arapça ibadet olmadan, Arapça olmadan da ibadetinizi yapamazsınız. Ve bunun yanında İslami kaynaklarımız hadis, tefsir, fıkıh, akaid olmak üzere birçok eserlerimiz, temel kaynaklarımız Arapça olarak yazılmıştır. Arapça olarak bunlar eğitimde kullanılmıştır. Aynı zamanda Arapça birçok dilleri etkilemiş. Türkçe, Arapça, Farsça, İngilizce, İspanyolca, Portekizce olmak üzere hem Batı hem Doğu dillerinden birçoğunu ne yapmıştır? Etkilemiş ve kelimeler almış, kelimeler daha çok da kelimeler ne yapmıştır? Vermiştir. Evet.
Ve Arapça dünyanın birçok Arap ülkelerinde öğretildiği gibi İslam ülkelerinin birçoğunda Arapça ne yapılmakta? Öğretilmekte. Ve bizzat Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinde, özellikle Arap dili bölümlerinde olmak üzere birçok fakültelerde Arapça öğretiliyor. Evet, bizim fakültemizde de Arapça İlahiyat Fakültesi kurulduğundan beri aynı şekilde etkin bir şekilde, iyi bir şekilde öğretilen fakültelerden birisidir. Biz bunun yanında öğrencilerimizi desteklemek için Dini Araştırma Merkezi kurduk. Bu merkezde kurslar yapıyoruz ve bu kurslarda öğrencilerimize sertifikalar veriyoruz.
Şu ana kadar mesela 5 yıldır hem 18 Aralık Dünya Arapça Günü'nü kutladık hem de hazırlık sınıfları arasında bilgi yarışması yaptık. Artı gazete çıkardık. Başka şeyler de yaptık. Tabii dekanlığımızın ve diğer paydaşların destekleriyle çok şükür belli bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum.
يا إمام الرسل يا سندي الله الله أنت باب الله ومعتمدي فبدنياي وآخرتي الله الله يا رسول الله خذ بيدي. وما رأت عين.